Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Birkaç gündür video çekmiyorum, bu yüzden sizden özür diliyorum. Şimdi like atıp abone olmayı, bildirimleri tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün arkadaşlar adını bilmediğim A B D X sanırsam çok güzel bir oyun arkadaşlar. Çok her zaman oynuyorum ama video çekme şansım olmadı. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. Şimdi hemen başlayalım. Like attınız mı? Tamam. Hadi bakalım, boss gel lan buraya. Al sana, al, al lan, al. Şimdi bunu kullanmam lazım. Al boss, al bakayım boss. Al. Dayak yedik. Dayak. Üf be, elmasa bak. Döveyim mi şimdi? Döveyim mi? Döveyim mi? Şunu da döveceğim. Ay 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 ay. Üf be. Arkadaşlar bu oyunu oynayabilirsiniz. Adını sanırsam bir arkadaşınız büyük ihtimal oynuyordur. A B D X yazarsanız çıkar arkadaşlar derken burada bir üç kişi gördüm. Gel lan buraya. Kaçma. Ay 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 ay. Lan ben niye öldüremiyorum? Lan şunu böyle kullanıp duruyorum ya. Yes. Şimdi gidip biraz boss öldürelim. Şunları da kırmayı ihmal etmeyelim. Al sana, al sana, al. Ya of, yine kullandım. Şunu yüz buçuktum lan. Yok. Puh. Burada boss var mıdır ki ya? Join. Bayağı bir şey yıldızım olduğu için bir sürü spawn edebiliyorum. Ha, daha da spawn edemezsin diyor. Lan öldürün şunu, ben de yardım edeyim hadi lan.
Puh. Vurduk. Al bakayım sana. Oo, bunlar öldürecekti. Ya bir boss'u öldüremiyoruz lan. Alt tarafı iki saniye uğraşacağız. Allah sana. Oğlum çok zor ölüyor lan. Öldürün lan şunu. Datu. Datu kardeşim burada işim bitti. Bunu siz öldür. Oha, şey azaldı. Olasıya kadar yapacağım. Artık yapamazsın diyor. Lan şunu bir öldürün artık. En çok ben yardım ediyorum bunlara ya. Başka oo. Güzel. Aferin. Levi desem mi ki? Levi. Okay. Bizim yerimiz neredeydi lan? Lan yerimi unuttum. Burada değil. Ha şuraydı. Boss neredesin? Niye kimse yok? Bak şunun tepesine değişik o. Lan. Allah o ne be? Orada. Ya niye kimse yok? Allah. Aha. Boss gel lan buraya. Allah sana boss. Ay bu, bu, bu sefer bana vurdu gibi. Bana kimse vuramaz. <clears throat> Ay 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 ay. Çekimi çekimi. Allah az daha vuruyordum. Sen kimsin? Bana kafa mı tutuyorsun? Ay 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 ay.
Öhem öhem. Ne yapayım? Kapı kaç kapı kapı aç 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 çıkın ama çok çakan. Alman şarkılar söyleriz. Al bakayım sana. Şunu da al. Puh. Ya bunu aldım ama ben. Beni öldürmen şansın yok ya. Öldürme şansları yok arkadaşlar bunların. Ay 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 ay. Beni sadece bir boss öldürebilir, o kadar, anladınız mı? Oh, elmaslara bak. Canım elmaslarım. Yuhu. Ya bunun canı azmış ki zaten. Ha, bunu az önce ben vurdum da. <clears throat> Ah, puh. Ay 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 ay. Oha, başka şey öldü zannettim. Ha, al sana. Ara ara gitmeyin. Hayır gitmeyin. <laughs> Lan git. Ya bu niye bu kadar uzak? Bak buraya gitmiş bir de ya. Bak ta nereye? Bak, oraya da gitmiş Allah'ım ya. Dur şunları da alacağım. Alıştırma yapıyorum şu an. Biraz alıştıram. Kaçma ya.
Ürüne verin oraya ben on lira
Kaçma dedim. Allah ne oldu be? Lan.
yirmi otuz lira
Bu sefer gerçekten kalkan kullanmadan yaptım be. Oha.
Gidiyorum gidiyorum işte. Ondan harcayayım alacağım ben.
Ay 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 ay. Üf be. Ya bu oyun çok güzel ya. Mihu. Huhu. Evde ne atlayan ben. Aslında buradan da geçiliyormuş be. Oha. Yani ne yapabilirim lan? Şu yeter artık, şunu kullanmak istemiyorum boş boşuna. Join. Hem yıldız veriyorsun hem de yıldız kullanıyoruz. Nasıl bir şey lan bu? Lan yüz elli sekiz diyor. Şunu öldürün işte şöyle. Vuracağınız bitecek. Benim yumruklarım mı sert? Allah sana.
Kendi arıyor yere otuz lira borcu kaldı.
Of bakayım.
Verebilirim.
Oh.
Al o zaman onu.
Hadi ben ellemedim. Lan al şöyle ya. Şöyle alacağınız alamıyorlar ya. Oha. İkisini de bitirmişler. Güzel. Takdir ettim ama bunu da takdir edemem gel açıkçası.
Soğan yok. Soğan burada.
Tek vurabilen yani ben miyim? Sizi tek spawn edeceğim ben bunlardan biraz. Ne oldu? Üf, yine kullandım ve şunlardan ya lan spawn ediliyor ya. Aa ediliyor. Hala ediliyor abi. Ay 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 ay. Çıkamaya çıkamam. Vodka vodka. Allah sana. Al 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 al. Ay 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 ay. Aferin, bitirdik. Aslında ben bitiriyorum. Bunların bitirdiği yok. Bunların bitirdiği yok ya. Bitirdiği yok bunların. Bak şöyle bitirivereceğiniz alt tarafı. Alayım yıldızları. Ay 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 ay. Uy bu bayağı azaldı. Bitti. Aa. Hayır, çıkmam ben bundan. Çıkmam. Daha da devam edin. Koçlarım. Devam. Ya puh. Neyse çıkalım ya. üç bin elmas mı? Lan dört bine yakınız. Hop. Hip. Hop. Ya bizim... Ha, aldınız burada değil mi? Boss neredesin sen ya? Boss yok abi. Böyle kolay şeyler var abi. Ay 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 ay. Al bakayım. Al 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 al. Al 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 al. Ha ne oldu? Bana mı alacaksınız? Al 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 al.
Hey.
Al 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 al.
Anahtarı vermiyor musun?
Alsın alsın alsın. Siz hepinizi öldürün. Hepinizi döverim. Anladınız mı beni? Bak yine kullandık boşu boşuna ya. Arkasından yıldız çıkan var mı? Ben onu istiyorum. Yok mu? Gel o zaman seni de öldüreceğim.
Oha. Kaçmayın yıldızlarım. Ya bu ne abi, çok kolay. Yes be, dört, dört bin dört K yaptık. Hadi bir kere dövelim sana. Affetmem. Bu oyunda kimseye affetmem. Lan kaçma lan. Ha, yok ettik zaten. Demek ki canını azaltınca sadece ondan vurmamız gerekiyormuş. Kakaya. Hop gitti. Okey. Hep böyle yapayım ben o zaman. Yöntem daha kolay değil mi? Yani. Allah sana. He. Aa, bunda bitmedi. Niye? Ne oldu? Bana meydan mı okuyorsun ki? Oha lan. Ne oldu? Bana kimse meydan okuyamaz. Anladınız mı? Anladınız mı? Anladın mı? Anladın mı lan? Anladın mı lan? Anladın mı lan? Anladınız mı lan? Anladınız mı lan? Düşmüş olabilirim. Ama seni hala yenebilirim. Çok sinirlendim ya. Ah boss bekle. Boss bekle. Boss bekle. Boss bekle. Seni almazsam boss bana da mi Miraç demişsindir. Gel buraya. Yok. Puh. Gel lan buraya. Sen nereye kaçıyorsun? Kaçmak mı istiyorsun? Kaçamazsın, yok. Lan. İlk defa boss'a dayak yedim lan. Puh. Al öldü. Ay. Abi bu bir sürü elmas var ama oyun kasıyor. Ay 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 ay. İkiniz de mi gördünüz? Gelin o zaman. Lan. Diğeri nerede? Oha, diğeri de buraya uçmuş. Ne oldu? Bana mı saldıracaksın? Arkadaş öldü ya, bana saldırıyor galiba. Abicim bana kimse saldıramaz. Bana kimse... Bir şeye bakacağım diye. Lan. Bir şeye bakacağım diye. Baktırtmadın. Al. E, üçünüz de mi gördünüz? Gelin bakayım. Gelin bakayım lan. Gelin gel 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 gel. Gel, sinirlendin mi? Gel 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 gel. Bir şeye bakacaktım ya. Her zaman aslında bir yere tıklıyorum herhalde ben. Döv dövülmemem lazım.
Ben dövülmem asla. Arkadaşlar bu videodan bu kadar, görüşürüz. Ama önce bir şey yapacağım. Woohoo. Dur olmadı lan. Üf. Woohoo. Görüşürüz, bay bay.